Arkadaşlar. Bugün demişsiniz ki nasıl yaptın şu akım arkadaşlar. Sallayınca ekran sallıyor, emoji sallanıyor akımını nasıl yaptın demiş bir iki arkadaşımız. Bugün onların sorularını yanıtlayacağım. Yanıtladıktan sonra bu videoya yorum yaparlarsa sevinirim. O zaman nasıl yapıldığını sizlerle birlikte görelim. İlk önce geliyorum. Herhangi bir bir şeyden.
Tung Tung Sahur'un gerçek hikayesini biliyor musunuz?
Bek arkadaşlar bu ne? Hah, geldim. Şöyle. Hiç ses falan eklemeyecek. Arkadaşlar ilk önce çekiyorsunuz. Şöyle. Ben çekeyim hemen. İlk önce çekiyoruz. Hatta arkadaşlar bekleyin, böyle yapmayacağız. Şunun şeyine ses eklerden ne yapabilirim yani. İlk önce kaydet, kaydediyoruz. Kaydettikten sonra şöyle bir şey yapıyoruz. Şöyle beyaz. Bunu açıyorum. Sonra geliyoruz. Herhangi bir emoji seçebilirsiniz. Benim seçtiklerimi se- seçmeyebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Bekle arkadaşlar. Bekleyin, hemen şöyle yapalım. Birazcık daha büyütelim bunu. Şöyle şöyle yapsam oldu bence. Aynen. Birazcık da şöyle aşağı alalım. Böyle. Oğlum ayarlayamadım mı? Heh, tamam. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Siyah yapacaksınız. Şöyle dört katmandan. Allah, ne yaptık lan biz? Zor. Neyse arkadaşlar, bir daha deniyoruz. Ee, şunu seçeceğim bu sefer.
Şöyle yapsam. Hmm. Tamam ama şunu bir düzenleye basacağım mı? Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Böyle dursun bakalım. Geliyoruz asıl meseleye. Yani olay şu an burada başlayacak. Pardon. Şunu kes. Böyle yapacağız. Bunu büyüteceğiz. Böyle yapacağız. Dört tane katmandan yapacağız bunu. Bir. İkinci katman.
Sonuç için yeni
İkinci katman.
Yeni aktif önleme sistemiyle birçok önlenebilir problemin ana nedenine karşı on beş kat daha etkili olarak tasarlanmıştır.
Üçüncü katman.
Kullanıcıların yüzde daha bakımlı bir hale Yeni Colgate Total Aktif Koruma problemleri başlamadan durdurmaya yardımcı olur.
Ve sonuncu katman. Yani dördüncü katman. Böyle yaparak etrafını istediğiniz şey koyabilirsiniz. Ben gösterdim açıkçası. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay, seviyorsunuz.